Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle başlıkta gördüğünüz gibi nasıl desem yani şimdi ekrandaki resmi nasıl değiştiririz onu göstereceğim arkadaşlar. Biliyorsunuzdur bazıları ama böyle olmayanları nasıl değiştirilir bunu bilmiyorsunuzdur, belki bilmeyenler de tabii ki vardır. Arkadaşlar sağ tuşa tıklıyorsunuz, zaten görüyorsunuz böyle bir şey çıkıyor. Mavi gibi bir şey. Hatırlamıyorum hangi renk yaptım. Neyse ona sağ tıklayın yani arkadaşlar. Elinizin sağ tuşuna tıklayın yani. Evet. Buradan arkadaşlar gördüğünüz gibi en altta, ben yanlış yeniye bastım, klasör mü yaptım? Özelliklere tıklıyorsunuz arkadaşlar. Çabuk açılsın, videoyu durdurayım mı lan? Yok, durdurmayayım zaten. Açıldı şimdi bu. Durdurayım videoyu. Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Şimdi buradan arkadaşlar, buradan hiçbir şey ellemeden masa üstüne tıklıyoruz arkadaşlar. Bu da kastı ya. Bekleyelim arkadaşlar. Bizim şeylerimiz yeni olsa, böyle yeni olsa şeylerimiz, facecam'lerimiz beni görebileceksiniz ama göremiyorsunuz çünkü bizim facecam'imiz var ama eskidi yani, şu an eskidi, o yüzden. Buradan arkadaşlar, buradan göz atı tıklıyorsunuz. Şimdi ben değiştireceğim, bir resim koyabilirim buraya şimdi. HTTP bu ne? Evet. Videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ha, daha demin bir şey çıktıydı. O halledildi. Ya eski bilgisayarda her şey çıkıyor ha. Neyse arkadaşlar. Buradan mesela nerede bizim şeylerimiz var? Mesela şuradan belgelerime girelim. Burada el yazılı bir şey var burada. Tıklayalım bakalım. Ha. Evet arkadaşlar, mesela el yazı diye bir şey geliyor buraya arkadaşlar. Mesela bu uzatmaymış. Burada ortalı yapabiliyorsunuz. Ortalıyor böyle. Döşe yapıyorsunuz. Böyle her yere döşüyor arkadaşlar. Bence en güzeli uzat arkadaşlar. Böyle uzatıyor. Tam oluyor. Ben bunu sevdim. İsterseniz siz ortada da yapabilirsiniz. İstediğinizi yapabilirsiniz. Başka ne var? Döşe var. Uzat yapabilirsiniz. İstediğinizi yapabilirsiniz. Ben bunu yapıyorum. İsterseniz buradan URL yani benim yazdığım şeye geçebilirsiniz. Buradan tıklayarak. Bakın arkadaşlar, eski. Bu arkadaşlar tamam diyorsunuz arkadaşlar. Zaten biliyorsunuzdur. Baktığınızda arkadaşlar gördüğünüz gibi çıktı. Daha fazla video gelmesini istiyorsanız video like atıp abone olursanız beni çok sevindirirsiniz. Bay bay. Ama olsun abi.